Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel karşınızdayım. Arkadaşlar bugün 90 gen oluşum oyuncusu alacağız. Arkadaşlar bugün 90 gen oluşum oyuncusu alacağız ve bakalım kim çıkacak. Normalde 100 gen de alabilirdim arkadaşlar. 100 gen oluşum oyuncusu da alabilirdim. Ama ya zaten 110 günü alamıyorum yani. Çok zor zaten almak 110 gen oradan liderlik tablosunda falan topla falan. Oradan çok zor olduğu için. Yani 100 gende yani bence yani ben aslında biraz mantıksız oluyor ama 90 gen almam ama yani iki tane 90 gen alırım belki, bilmiyorum. O yüzden şimdi bugün sizlerle birlikte 90 gen oluşum oyuncusunu alacağız. Bakalım kim çıkacakmış. Hemen buradan pre-season'a giriyoruz. Benim puanlarım hepsi hazır arkadaşlar. 650 tane puanım var. Oluşum puanım. Hemen şöyle oluşuma girelim. Bakalım neler alacağız. Yani hangi oyuncu alacağız göreceğiz. Hemen buradan 90 gen oluşumu seçiyoruz. Nereyi seçeceğiz derseniz arkadaşlar defansı seçeceğim arkadaşlar. Çünkü defans oyuncuları gerçekten çok pahalandı biliyorsunuz ki. Ben de o yüzden defans oyuncusunu seçeceğim. Hemen şöyle 650 puanla basalım. Ve derecesini de aktaracağız tabii ki de arkadaşlar. Derece aktarma da yapacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi buradan hemen şimdi pozisyonu seçmemiz gerekiyor. Pozisyon olarak arkadaşlar defans seçeceğiz dediğim gibi. Görmüş olduğunuz gibi bu böyle oyuncular var. Kaleci falan. Yani arkadaşlar kaleciyle stoper çıksa iyi olur arkadaşlar. O yüzden basıyorum bakalım. Bakalım. Alalım ve aldık görmüş olduğunuz gibi defansı. Şimdi arkadaşlar direkt gelecek oyuncu diye düşünüyorum. Oyuncu direkt gelecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım basıyoruz. Ücretsiz. Bastık bakalım kim çıkıyormuş. Geliyor ve Balerdi çıktı. Bu arada iyi arkadaşlar, gerçekten Balerdi çıktı. Bakalım fiyatı ne kadar bu arada. Fiyatı da pahalıysa iyi olur gerçekten. Yani zaten şu anda 5 milyonun altında yoktur diye düşünüyorum yani. Tabi daha altına da varsa bilmiyorum. Evet, hemen şöyle girelim bakalım. Ya da buradan bakmayalım. Buradan bakmayalım. Hemen şöyle gelelim. Bakalım Balerdi'ye ne kadarmış. 90 90 Baler, pardon. Bal yazalım. Ay, çıkmayacak büyük ihtimal. Ha, çıktı çıktı. 10 milyon diyor bu arada. Baler yazalım. Baler. Aynen. Şimdi fiyatı da arkadaşlar ben 8 milyon yapacağım. Bakalım 8 milyon çıkacak mı? Çıkmazsa gerçekten çok iyi olur. Aa arkadaşlar çok ucuz maalesef. Yani görmüş olduğunuz gibi. Yani yapacak bir şey yok ama zaten bize yani ne kadar coins getirse kar zaten görmüş olduğunuz gibi. Hemen şöyle bakalım bir fiyatına tekrardan.
Herkes aldığı için arkadaşlar o yüzden ucuz. 2800 yapalım. Ve aradığımız üzere bulunabilir. O zaman arkadaşlar ben bu adamı 2600'e koy, ama durun arkadaşlar, önce derecesini aktarmamız gerekiyor. Derecesini kime aktaracağız diye sorarsanız hemen şöyle gidelim. Arkadaşlar derecesini şimdi kime aktaracağım çok bilmiyorum. Ama ben arkadaşlar galiba Almiron'a aktaracağım gibi geliyor. Almiron'a gidelim. Derece transfer diyelim. Ve Balerdi'nin 10 tane derecesini 2 milyon 300 bin coins'e Almiron'a aktaralım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Almiron 10 derece oldu. Şimdi Balerdi'yi hemen satalım bakalım. Derece aktardığımız coins'i de geri kazanmış olacağız en azından. Bu da bizim genel atlamamızı sağlayacak. Hemen şöyle yükleniyor biraz. Dondu şu anda oyun. 2800 olmadığına göre arkadaşlar ben bu adamı hemen şöyle girelim. 2599 çok ucuza koymayın. Şöyle 2599. Burayı da hatta bir dakika birazcık gitsin bari, gitsin diye. Gitsin de yapıyorum. 2300, ay pardon. 2399. Başlangıcı da 2200, bir dakika, 2349, aynen böyle koyalım. 2349 böyle koyuyorum arkadaşlar. Bakalım inşallah gider Balerdi'miz. Yani arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle bir paket açılımı oldu. 90 gen Balerdi çıkardık. Ben güzel paket açılımı olduğunu inanıyorum arkadaşlar. Yani güzel bir 2 milyon 400 300 bin coins falan aldık. Bu videoyu sizlerden tam 10 like bekliyorum arkadaşlar 90 gen oluşum oyuncusu için. O zaman burada videomun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.